Evet arkadaşlar bugün
Yapma kanka.
Evet arkadaşlar, bugün omletten saçımı göstereceğim. Ben şunu seçeceğim. Ben adım olacak. Ayaz 23 3 böyle yap. Ben hesap oluştur diyorsunuz arkadaşlar.
Bunu kırdı.
Hesap oluştur diyorsunuz. Sonra buradan oyunu seçiyoruz. Ben şunu seçtim. Devam ediyorsunuz. Evet, çıkıyor. Şuradan basıp arkadaşlar. Burada canlı yayın başla. Diyorsunuz. Arkadaşlar, bakın canlı yayın yapabilirsiniz. Şuraya basıp canlı yayın yapıyoruz. Ben müzik çekeceğim. Bekle tablet arkadaşlar şimdi. Canlı yayın açıktır. YouTube'da olsun olur arkadaşlar. O zaman videomuz kalbime like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.